Oh true, true.
True. True.
Senin ve benim için dilektiler. Oh true, true. Gökkuşağı krallığı.
Kümülo nerede? Uçmak için gerçekten mükemmel bir gün.
Haklısın True. Kürkümde rüzgarı hissetmeyi seviyorum.
Şahsen Bartleby rüzgarı yüzümde hissetmeyi seviyorum.
Ha, ha. Bence muhteşem serbest düşüş taklamızı yapma zamanı geldi.
Hadi yapalım.
Ha!
<laughs> Sen harikasın Kümülo. Haklısın. Gökkuşağı şehri de bugün daha hoş görünüyormuş.
Vay canına, bu muhteşem. Gökkuşağı şehrindeki herkes manzarayı buradan görebilse harika olmaz mıydı?
Şey, şimdi aklıma geldi. Gökkuşağı şehrindeki herkes için özel bir sürpriz üzerinde çalışıyorum.
Dev bir balık kraker mi yaptın? Aa, teşekkür ederim True. Ama o dev balık krakerini yalnız yersem dünya rekorunu kırarım ve şehrin geri kalanı için hiç kalmaz. Bu işi düzgün düşündüğünü sanmıyorum True.
Aslında ondan daha iyi bir şey yapıyorum. Hemen ileride.
Huu! Bu inanılmaz True. Bayıldım. Bu da ne?
Bu benim muhteşem, inanılmaz uçan gemim.
Aa, anladım. Bu uçan bir gemi.
Evet, gökyüzünde süzülüyor. Böylece Gökkuşağı Krallığı'nı herkes bizim gibi görebilir.
Tıpkı seninle uçtuğumuz gibi Kümülo.
Aha! Sadece son birkaç detayı halletmeliyim.
Yardım lazım mı?
Sorun değil, ben hallederim.
Ha, güzel. Aa, benim de bitirmem gereken bir şey var. Merhaba güzel balık krakerler. Bu çok güzel.
Sorun değil, hallederim. <laughs> Sorun değil, ben hallederim. No! Sorun değil, ben hallederim. Sorun değil, ben hallederim.
Sorun değil, ben hallederim. Sorun değil, ben hallederim. Sağ ol Kümülo.
Bu iş böyle yapılır. Balık kraker yemenin yüz bir yolu. Bu bir dünya rekoru. Tamamdır.
Peki, ne düşünüyorsun?
Şey, sanırım yüz iki tane olabilirdi ama... Hmm. Ah, neden olmasın? yüz ikiye ulaşacağım. Hemen dönerim.
<laughs> Tamam, ama çok uzun sürmesin. Havalanmaya hazırız.
Merhaba True.
Merhaba Mila. Merhaba Raki.
Bu uçan gemin mi? Binebilir miyiz? Olur mu?
Elbette, siz ilk yolcularımız olacaksınız.
<laughs> Peki bu gemi nasıl uçuyor?
Çok basit. Önce sol dengeleyiciyi döndürmeliyim. Sonra sağ dengeleyiciyi. Sonra da sizi yukarı çıkarmak için kaldıracı kaldırmalıyım. Ve sonra güvenlik frenini açacağım ki uçan gemi uzaklaşmasın.
Aa, e, tamam. Peki hadi gezmeye çıkalım. Hadi Raki.
Havalanmaya hazır olun. Sol dengeleyici hadi. Biraz sıkışmış. Sorun değil Kümülo, ben halledebilirim. Anahtarı kullanmam gerekiyor. Sadece biraz baskı uygulayıp... Ya işte oldu. Bu iyi. Şimdi de sağ dengeleyici. Hadi. Ah, Bartleby tam zamanında şunu izle. Kaldırıcı kaldır. Şimdi.
Vay canına, uçan gemin gerçekten de uçuyor True.
Evet, tıpkı planladığım gibi.
Daha önce hiç böyle uçan bir gemi görmedim. Ama uçan geminin gidişine bakarsak seninki en iyisi olmuş.
Sağ ol Bartleby.
Bu inanılmaz.
<laughs> Gidişine bak.
Hmm, bu düşündüğümden biraz daha yüksek oldu.
Evet, e, gittikçe de yükseliyor ve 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 yükseliyor.
Güvenlik frenini unuttum. Uçup gidiyor.
Bartleby, çabuk başımın üstüne çık.
Hey! Au!
No! Halatı yakala.
Ya, yakaladım, yakaladım. Yakaladımın zıttı neydi?
Yakalayamadım mı?
Bu çıktığım en iyi gezi.
Bir iniş düğmesi ekledin öyle değil mi True?
Aslında hayır Bartleby, eklemedim.
Peki Mila ve Rocky'yi nasıl aşağı indireceğiz?
Kümülo ile oraya uçup onları almalıyız. Kümülo! Oo, Kümülo! Oo, Kümülo!
Ya, bu tuhaf. Kümülo sen çağırdığında hep gelirdi.
Gidip onu arasak iyi olur. Kümülo! Affedersiniz, Kümülo'yu gördünüz mü?
Evet, şu beyaz pofuduk bir bulut ha? Yaklaşık e, şu kadar.
Hmm, bu büyüklükte beyaz pofuduk bir bulut demek. E, çalıların arasında bu tanımı oyan bir şey var.
Evet, bu Kümülo olabilir sanırım.
Yardım için teşekkürler. Gel Bartleby. Kümülo! <laughs> Neden saklanıyorsun?
Oha, o True. <laughs> Vay canına, uçan gemi inanılmaz, çok eğleniyoruz.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar. Şey, görünüşe bakılırsa yukarıda çok eğleniyorlar.
Uçan gemiye yine de indirmeliyiz. Bir sorun çıkmasın diye. Mila ve Rocky'nin başı dertte. Uçan gemiye ulaşmamız gerek. Bizi oraya götürür müsün Kümülo? Kümülo mu ufaldı yoksa biz mi büyüdük?
Bir şey farklı.
Hmm, belki de bizi yukarıya götüremezsin artık. Kümülo, gitme.
Hey, bu gerçekten de küçülüyor.
Ve de yağıyor. Daha önce bunu yaptığını görmemiştim.
Ben de görmedim ama şansım var ki müthiş sarı çizmelerim var.
Durum ciddi Bartleby. Dilek yardım almalıyız. Dilek ağacına.
E, Kümülo olmadan oraya nasıl ulaşacağız?
Bu hoşuna gitmeyecek bir. Kullanmamız gereken şey ayaklarımız.
<laughs> True çok komikti. Çok komiksin. <laughs> Dur, ciddi misin?
Hazır mısın bir?
<gasps>
Yerine hazır. Hadi.
Hey, beni bekle.
Evet, merhaba. Gördün mü şurada geçti bak, evet.
<laughs> Otobüse binmeliydik.
Otobüsün dilek ağacına gittiğini sanmıyorum.
Evet, Gökkuşağı Kralı'yla bunu konuşmalıyız.
İşte orada.
Sonunda.
Şimdi yukarı kadar çıkmamız gerekiyor.
Kolay olmalı. Başardık.
Pek sayılmaz Bartleby.
Hey, geldik.
Ah, neredeyse.
Aa, burası zirve olmalı.
Sadece birazcık daha kaldı. Ah, ah, başardık Bartleby. Bizimle gurur duyuyorum.
Ha, tamam. Sağ ol True.
Zi, dilek yardımı lazım.
True, Bartleby, ne oldu?
Uçan gemim uçup gitti. Mila ve Raki içindeydi.
Ne ayrıca Kümülo yağmaya başladı ve, ve o çekti.
Sonra Kümülo kaçtı ama onu bulduk.
Sonra üstüne binemedik ve sonra devrildi ve...
Buraya yürümemiz gerekti ve...
Nefes al.
Ah, iyi fikir.
Tamam, oturalım. Ve düşünelim. Tamam True, dilek ağacı sana nasıl yardımcı olabilir?
Önce Mila ve Raki'yi güvenle yere indirmemiz gerekiyor.
Onlar uçan gemide sıkışıp kaldı.
Ama asıl sorun Kümülo olmadan onu aşağı indiremem.
Kümülo'ya ne oldu?
Kümülo çekip ufacık kaldı.
Bizim kadar küçüldü.
Ve kaçtı. Kümülo'yu bulmalıyız. Ve Mila, Raki ve uçan gemimi güvenle indirmeliyiz.
Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi.
Ben hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı, lütfen mükemmel dileklerini paylaş benimle.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Bakalım dilek operi güçleri hakkında ne söyleyecek? İlk sıradaki Floto.
Flodo.
İnanılmaz! Bu seni istediğin kadar yükseğe çıkaran bir kabarcık dileği.
Mükemmel. Uçan tekne kadar yükseğe çıkalım lütfen.
Flodo.
Bu da Zumi, bir teleskop dileği.
Zumi.
Zumi uzaktaki küçük nesneleri görmene yardımcı oluyor.
Küçük Kümülo gibi yani. Ekibe hoş geldin Zumi. Büyük yardımın olacağı çok açık. <laughs>
Zumi, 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 Zumi.
Ben de bunu bekliyordum. Bu Squashy. Tüm dilekler içinde en nadiri.
Squashy çok küçük. Onu görmek için Zumi'ye ihtiyacımız olabilir.
Squashy.
Ya, Squashy çok şirin. Dilek gücünde bu kadar sevimli mi?
Evet, şirin ve küçük ama ayrıca çok güçlü. Görünüşüne kanmayın sakın. Squashy gerçekten de güçlü. Dilek sürecinde Squashy bir sürü suyu emip sonra da gözenekli üst derisinden suyu sıkarak çıkarabiliyor.
Bir başka deyişle Squashy'nin yaptığı sızdırmak.
Evet, kesinlikle. Sadece Squashy sızdır diye bağırman gerek.
Dileklerinizin çok işe yarayacağından eminim. Sizi iş başında görmek için sabırsızlanıyorum. Zu zip zap dilekler çantama.
İyi şanslar True.
Sağ ol Zi. Hadi Bartleby, gidip Kümülo'yu bulalım. Teşekkürler Dilek Ağacı.
<laughs> Hey.
Mila ve Rocky.
Merhaba, bunlar True ve Bartleby. Merhaba çocuklar.
Mila, Rocky, sizi almaya geliyoruz.
Aa, bizim için endişelenme True. Harika zaman geçiriyoruz. Manzara da bir harika. Gerçekten. Aa, şimdi bir şey göremiyorum ama.
Hey, yok oldular.
O bulutun içine girdiler. Bir sorun çıkmadan oraya gitsek iyi olacak. İlk dileğimi tutma zamanı. Zip zap zu seni seçiyorum. Uyan Plato. Dilek gerçekleşsin. Plato, uçan gemiye ulaşmamız gerek.
Wow.
Bizi yukarı çıkar Plato.
Tüm bulutlar bana aynı görünüyor. Mila ve Rocky hangisinin içinde saklanıyor?
Bilmiyorum ama burada bir yerde olmalılar.
Aa, aa, çok sıkıldım. Ha, bu şey de ne böyle? Aa!
Ha! Aa! Aa!
Şimdi de çok hızlı uçuyorlar. Sadece Kümülo bu kadar hızlı uçabilir. Plato, yardımın için teşekkürler. Ama artık aşağı inmeliyiz. Kümülo'yu bulmalıyız.
Getirdiğin için sağ ol Floto. Çantama dönme zamanı geldi. Tamam. Kümülo'yu son gördüğümüz yer burası. O sırada ağlıyordu.
Hey bak True, birikintiler.
Bunlar bulut yaşı olmalı. Bartleby, Kümülo bu yöne gitmiş olmalı. Gidelim. İzler burada bitiyor. Kümülo!
Neredesin?
Onu bir daha bulabileceğimizi sanmıyorum. Her yere baktık.
Ağlama True, bir yolunu bulursun, hep bulursun.
Ya şey, sağ ol bir ama ağlamıyorum. Yağmur damlası mı? Kümülo yakında olmalı.
Ama nerede?
Aslında çok küçüldüğü için onu göremiyor olabiliriz. Ama onu bulmamızın bir yolu olabilir. İkinci dileğimi tutma zamanı. Zip zap su, seni seçiyorum. Uyan Zumi. Dilek gerçekleşsin. Merhaba Zumi. Kümülo'yu bulmamıza yardım eder misin? Şu ağacın üstünde bir yerde.
Zum zumi.
Şimdi bir bakalım hadi. <laughs>
Ne görüyorsun True? Ee, bir şey görüyor musun?
Henüz hiçbir şey. Sadece bir sürü yaprak. <gasps> Kümülo! İşte oradasın. Sağ ol Zumi. Gerisini ben halledebilirim. Çantama geri dön lütfen. Güvende olmana sevindim ama lütfen saklanma Kümülo. Sana ihtiyacım var. Hmm. Uçan gemi için senden yardım istemediğimi biliyorum. Sadece bazen her şeyi yalnız yapabileceğimi düşünüyorum. Ben böyleyim. Ama yanılıyordum. Üzgünüm Kümülo. Hep yardımına ihtiyacım var.
Evet, benim de. Seni özledik Kümülo.
Hmm. Gel hadi Kümülo. İşte böyle. Sen olmadan uçan gemiyi indirip Mila ve Raki'yi kurtaramam. Aa,
Rocky, daha hızlı gitmek ister misin? Dur.
Seni tekrar büyütmeliyiz Kümülo. Hem de hemen.
Hmm.
Planın ne True?
Geriye bir dileğim kaldı. Squashy.
<laughs> Sızdırma gücünün Kümülo'ya ne yararı olacak ki?
Galiba bir fikrim olabilir. Ama gidip biraz su bulmalıyız. Hazır mısın Kümülo? Aha. Üçüncü dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan Squashy. Dilek gerçekleşsin. Tamam Squashy. Şimdi biraz su sızdıralım. <laughs> Affedersin.
<laughs> Vay canına, çok fazla su oldu Squashy. <laughs>
Squashy.
Tamam Squashy. Şimdi Kümülo'nun olduğu yere gel hadi. Böyle. Güzel ve yavaşça. Tamam Squashy. Sızdır. Hmm. Kümülo. Normale dönmek gerçekten çok güzel.
Her zamankinden iyi görünüyorsun.
Yardımın için sağ ol Squashy.
<laughs>
<laughs> Zoo zip zap, dilekler çantama.
True Bartleby. Bize bakın. Aa!
Bu güvenlik görünmüyor.
Aa! Oh! Oh! Bu bir harika.
Hadi Kümülo. Kaybedecek zamanımız yok. Gidelim Kümülo.
Hoşçakalın.
Hey, onu denemek istiyorum.
Beni yanlış anlama. Hala çok eğleniyorum ama benim artık kollarım yorulmaya başladı.
Büyüyünce ondan olmak istiyorum.
Tamam, belki durma zamanı gelmiştir.
Geliyoruz Mila. Daha hızlı Kümülo. Daha hızlı.
Merhaba Mia, merhaba Rocky. Nasıl gidiyor?
Harika ama sanırım uçan gemi olayı bize yetti.
Sabit dur Kümülo. Onlarla kal. Mila, Rocky, bırakmanız gerekecek.
Bırakmak mı?
Endişelenmeyin, sizi yakalarız.
Tamam True.
Hazır mısınız? Üç, iki, bir, şimdi.
Ay Oh.
Evet.
<laughs> Vay canına, bulutlar gerçekten çok pofuduk. Teşekkür ederiz True. Çok eğlenceli bir geziydi.
Rica ederim. Ama Kümülo'nun yardımı olmadan asla başaramazdım.
Hey, sağ ol Kümülo.
Aa.
Gökyüzünün en iyi bulutu için.
<laughs>
Aa, tamam ben iyiyim.
Tekrar teşekkür ederim Kümülo. Hadi Rocky, gidip parkura çalışalım.
Sağ ol Kümülo. İnanılmazdın.
Evet. Aferin sana Kümülo. Şey True, anlaşılan yine günü kurtardık. Ve bu arada uçan gemi bozuldu. Onu onarabilir misin True?
Evet. Özel birinin de yardımıyla. Dengeleyici anahtar lütfen. Teşekkürler Kümülo.
Tek sıra halinde lütfen gezinin tadını çıkarın. Uçuş sırasında ellerinizi balonun içinde tutun sıradaki. Tamam. İleri hadi. Üzgünüm küçük yardımcılarıma binmek için en az bu boyda olmalısınız. İyi numara. Herkes binsin. Nasıl görünüyor True?
Neredeyse hazır bir. Son bir şey yapmam gerekiyor. Tamam Kümülo. Bu iş sende. Aferin sana Kümülo.